Dünyanın en kısa savaşı sadece 37 dakika sürdü. 1896 yılında İngiltere ile Zanzibar arasında gerçekleşti. Olay Zanzibar Sultanı'nın İngilizlerin desteklediği bir hükümdar tarafından devrilmesiyle başladı. İngilizler bu durumu kabul etmedi ve savaş ilan ettiler. Savaşın başlangıcında İngiliz donanması Zanzibar'ın kıyılarına doğru ilerledi. Sadece birkaç gemi ve 500 askerle sultanın ordusuna karşı harekete geçtiler. Zanzibar'ın savunması ise oldukça zayıftı. Sadece 3000 asker ve birkaç top ile savaşa hazırlandılar. Savaşın en ilginç yanı sadece 38 dakika sürmesiydi. İngilizler modern silahlarıyla kısa sürede üstünlük sağladı. Sultan bu hızlı yenilgi karşısında teslim oldu. Sonuç olarak Zanzibar İngilizlerin kontrolüne geçti. İşte bu kısa ama etkili savaş tarihin en ilginç olaylarından biri olarak kayıtlara geçti. Sadece 37 dakikada bir ulusun kaderi değişti.